Kaan nerede?
O hep ders çalışıyor. Annem de mankafa diyor. Mankafa ne demek?
E şey, zeki, akıllı demek.
O zaman ben de mankafayım.
Kaan'cığım.
Annem yok.
Biliyorum, ben size bakmaya geldim.
Yaşlı başlı kadınsın. Neden buralara kadar peşimizden geliyorsun? Hem ayağın da sakat. Otur evinde ya. İstemiyoruz seni burada.
Kaan! Bir daha sakın onunla öyle konuşma.
Neden? Kim ki o?
O, o benim annem. O benim annem. O benim annem.
Aa! Neden o zaman dilenci gibi bir evde yaşıyor?
Sus!
Sakın o da çocuk. Aklı karıştı tabii.
Geldin. Sağ ol. Ama çocuklarla İdil Hanım ilgilenir.
Kaan sana babaanne mi diyecek?
İstersen sen de diyebilirsin.